Bekle beni Deniz. Cüzdanı da koyalım. Havluyu da örtelim. Şimdi kimse çalamaz. Hadi hadi, bir günümüz var hadi.
Abi ne yapıyorsun?
Vakit yok vakit. Yüzmem lazım. Oo, lan ne karpuzmuş be. Ya siz niye yüzmüyorsunuz ya? Ya güneş gidiyor, güneş, güneş gidiyor ya.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Ya kardeşim git, git çekme beni ya. Allah Allah, çekme. Demek burada yazdığınız var ha. 3 ay buradasın yani. Sarımsak da koyalım. Oo, tavuklar oldu. Kolaları dök, kolaları dök. Tavukları pişirmişim. Ya deniz, kum, güneş ya. Ne kadar güzel ya.
Abi hadi gidelim.
Oğlum saçmalamayın lan, yeni geldik daha ya. Hadi bir tur daha kayalara. Hadi bir tur daha.